Koronadan korunmak için bu kolonyayı böyle elinize koyun. Sonra böyle böyle bir yedirin. Sonra bir daha dökün arkadaşlar. Sonra bu çakmağı elinize alın ve yakın.
Ya oğlum mal mısın sen ya?
Bu elim yan. Uy, bu elim yandı. Kapat.
Herkesin dilindeki soru şu. İlerleyen günlerde herkes için sokağa çıkma yasağı ilan edilecek mi?
Tam sosyal izolasyon her zaman bizim gündemimizde.
Alacağımız başka tedbirler de var dedi.
Bunlar ne? Mahallede başıboş kedi istemiyorum. Eline bir torba al, hepsini yakala. Hadi ulan! Sana ne dedimse derhal yerine get.
Elbet bir gün buluşacağız.